Dursun Bey merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle sektör özel programımıza hoş geldiniz. Gökay Halı olarak hizmet veriyorsunuz Esenyurt bölgesinde. Yıllardır da çok da güzel işleriniz var. Buranın halkı sizi seviyor. Biraz sonra buranın hizmetlerinden, faaliyetlerinden, farklılıklarınızdan bahsedeceğiz. Ama öncelikle ben izleyicilerimize sizi tanıtmak istiyorum. Hem kendinizi hem de Gökay Halı nasıl oluştu, nasıl başladı hikaye paylaşalım izleyicilerimize. Söz sizde.
Tabii ki, tabii ki.
Buyurun.
Teşekkür ederim öncelikle. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İsmim Dursun Kuluz. Zonguldak Devrek doğumluyum.
Evet.
1988 doğumluyum aynı zamanda.
Hı hı.
Firmamızı yaklaşık 2010'un Şubat ayında kurduk tam olarak. 10 yıllık bir mazimiz var. İlk başladığımız dönemde yine Esenyurt'taydık. Yani ufak bir yerle başlamıştık. Çok şükür insanların güvenini kazana kazana buralara geldik. Şu an Esenyurt'ta yine aynı sokakta iki katlı yere taşınma aşamasında bulunduk işte.
Yıllardır tecrübe ede ede, tecrübelerinizi buraya da aktararak da güzel bir işletme kurmuşsunuz.
Evet,
Peki, şimdi halı yıkamayla ilgili çok fazla spekülasyonlar var.
çok şükür evet.
Çok da fazla alanı var aslında ama Gökay Halı'ya dönecek olursak neler var hizmetlerimizde? Nasıl farklılıklarınız var? Biraz açalım mı hizmetlerimizi?
Tabii ki bizde hizmet olarak sınır yok. Zaten temizlik sektörünü biliyorsunuz. Temizlik sektörü dendiği zaman storundan tutun, battaniyesi, yorganı, halısı, ekstra şu an dezenfekte, yani insanlığa faydalı olabilmemiz için biliyorsunuz mikrop bakteri olayları da bu ara çok çıkmaya başladı.
Hı hı. Hı. Küresel bir salgınımız var.
Evet, ona istinaden de bu ara dezenfekte işlemi Sağlık Bakanlığı onaylı evraklarla gidiyoruz.
Hı hı.
O şekilde hizmetlerimiz.
Peki, hizmet sektörünün çok önemli bir noktasındasın. Dezenfekte ediyoruz ve halı yıkamalar. Halı çünkü evimize giriyor ve dolayısıyla eğer mikrop taşıyorsa da bizlere de çok da fazla can kaybına mal olan da birçok da ne yazık ki olayla karşılaşabiliyoruz. Bu anlamda hizmet vermek çok önemli. Hizmet sektörü zaten çok zor bir sektör ama bu sizin sektörünüzde hataya mal vermeyecek olan bir alandasınız. Bu nedenle Gökay Halı olarak nelere dikkat ediyorsunuz hizmet verirken?
Nelere dikkat ediyoruz? Şimdi zaten biliyorsunuz ki müşteriler ilk aradığı zaman eve gidip halıyı alıyoruz. Alıp geldikten sonra burada halıları tek tek cinsine göre ayrım işlemi yapıyoruz.
Hı hı.
Ayrıldıktan sonra yıkama işlemi yapılmadan önce burada her halı tozu çırpılarak veya tozu alınarak yıkama işlemine tabi tutuluyor.
Hı hı.
Yıkama sonrası da burada tekrar yine müşteriye gidilmeden önce paketleme sonrası dezenfekte, yani havada ilaçlama işlemi yapıyoruz her halının üzerine bakteri ve mikroba karşı.
Hı hı.
Bu zaten çok önemli son zamanlarda özellikle.
Bu şekilde.
Peki, bizler çoğu zaman halımızı verdiğimizde görüyoruz ki eve geldiğimizde yıpranma olabiliyor ya da rengi atmış olabiliyor elbette. Bu anlamda biz de karşımıza muhatap olamayabiliyoruz ve çoğu zaman da ucuz fiyat politikasına giderek de merdiven altı yapan yerlere de ne yazık ki gitmiş oluyoruz ve halımızdan da olabiliyoruz. Bizler tüketici olarak, siz de tecrübeli olarak neler önerirsiniz bizlere? Neye dikkat etmek zorundayız halı yıkama seçerken bizler, sizler gibi yerler seçerken?
Tabii. Ben sizi şu şekilde anlatayım olayı. Aslında her müşterinin, tabii bunu herkes bir şekilde firmaya gidip ziyaret edemiyor. Ya benim tavsiyem öncelikle gidip bir nereye halı veriyorsunuz bir gidin görün derim öncelikle.
Hı hı.
Oldu da gidemiyorsunuz diyelim. Telefonla aradığınız zaman en azından biliyorsunuz çağımızda WhatsApp'la kullanılıyor. WhatsApp aracılığıyla vergi levhasını sorgulayabilirsiniz. Veya SMS sistemi kullanıyor mu?
Hı hı.
Bilgisayar sisteminde mi? Yani bunları sorsanız zaten az çok güveniniz artar diye düşünüyorum firmaya.
Hı hı. Bir halıyı size teslim ettikten ya da herhangi bir ürün teslim ettikten sonra ne kadarlık bir süreçte karşıya teslim ediyorsunuz?
3 gün içerisinde halımızı teslim ediyoruz. Paketlenmiş pırıl pırıl mis gibi teslim oluyor yani eve.
Hı hı. Sizler gibi birçok yer olduğunu görebiliyoruz çevremizde ve çevrenizde. Siz diğerlerinden ayıran özellik nedir? Neden gelinmeli Gökay Halı'ya? Neden tercih edilmelisiniz? Fark ne?
Ya fark şöyle, zaten şimdi biz Sağlık Bakanlığı onaylı da ekstra çalışıyoruz. Şimdi ilerleyen zamanlarda ben evrakları da göstereceğim size, burada asılı duruyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah. Farkımız şu, biz zaten deterjan olarak diğer firmalar atıyorum 50 liraya deterjan kullanıyorsa inanın 200 liraya, 250 liraya deterjan alıyorum. Ben ki tabii ki yani kalite muabında sonuçta bir emek sarf ediliyor.
Kaliteli.
Karşı taraf para veriyor. O emeğinin de karşılığını almak zorunda diye düşünüyorum.
Ne güzel. Farkı birazcık da sanıyorum müşterilerin yerine koymak kendinizi. Sizin evinizde kullanmış olduğunuz halıyı nasıl istiyorsanız müşterilerin de almış şekliniz de aynı şekilde oluyor, öyle değil mi?
Tabii ki. Aynen. Aynen öyle, evet.
Peki ben şunu sormak istiyorum size. Birkaç yıl öncesine geri götürmek istiyorum. Burayı ilk kurmuş olduğunuz zamanlara. Biz biliyoruz ki bir iş yeri kolay kurulmuyor.
Hı hı. Evet.
Aradaki zorluğu yaşayan sizsiniz. Biz şu anda çok güzel hizmetleri duyabiliyoruz sizlerden. Neler yaşadınız bugüne kadar ve şu andaki yere geleceğinizi hayal eder miydiniz?
Her zaman bizim ticari kurallarımız bir adım ileriye adım atmaktır.
Hı hı.
Ki öyle de oldu. Çok şükür 2010 yılında ilk kurulduğumuzda makina olarak eksiklerimiz vardı. Ama yine de profesyonel bir şekilde hizmet vermeyi de eksik etmemiştik.
Hı hı.
Yani beceri, çaba, her türlü imkanı sağlamıştık biz yine de.
Hı hı.
Yani
Size bir farklılığınız da var şurada.
hı hı,
Odaki en son kontrolü siz yapıyorsunuz. Eğer herhangi bir leke de varsa onu tekrardan yıkatıyorsunuz çalışanlarınıza da.
hı hı. Tabii ki, tabii oldu da yıkandı diyelim. Size geldi, buradan gözden kaçtı. Aradınız. Dursun Bey, bizim halımızda ufak bir leke kalmış. Ben hemen devreye girip özür dileyerekten halıyı tekrar alıp tekrar yıkamaya tabi tutuyorum.
Hizmet sonrası destekleriniz de var yani.
Tabii ki sonuna kadar.
O çok önemli.
Tabii ki.
Evden alıp eve götürüyorsunuz.
Tabii ki. Evden alıp.
Kaçtan kaça çalışıyorsunuz hizmetleriniz?
Sabah 9, akşam 10'a kadar açığız.
Hangi bölgeler daha fazla?
Hangi bölgeler? Yani bölge kısıtlamamız yok. Şöyle söyleyelim. Yani Esenyurt'tan ta ki Güngören'e kadar bayağı bir bölgemiz var. Çok şükür.
Hizmette sınır yok. Farklı yerlerden de isterlerse de alabilirler hizmetlerinizi, öyle değil mi?
Evet, hizmette sınır yok. Tabii tabii. Tabii kesinlikle.
Peki var mı farklı proje ve yenilikler? Çünkü siz konuşurken keşke böyle insanlar her yerde olabilse diye içimizden geçirmiyor değiliz. Farklı proje, farklı şube açma istekleri var mı?
Ya şöyle, daha önce bu tarz tekliflerde bulunuldu bana. Yani burada üstün başarımızı görüp arkadaşlarımızdan olsun veya çevremizden olsun bir şubelik şey tabii istediler aslında da biz çok da şey yapmıyoruz.
Franchise anlam.
Hani daha iyi oluyor.
Tek olmak, kaliteli olmak sanıyorum.
Evet, evet, bravo.
Emin adımlarla gitmek istiyorsunuz.
Evet, kesinlikle yavaş yavaş emin adımlarla.
Peki efendim. Son olarak da sizleri tercih eden müşterilerinize, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize şunu söylemek isterim. Halı veya stor perde, yani temizlik sektöründe neye hicap ederse kesinlikle güvensizlik asla duymadan bizleri arayabilirler. Ben her söylediğim cümlenin arkasındayım. Bir telefon kadar da yakınım onlara.
Harikasınız. Gökay Halı'ya gelin diyoruz buradan da.
Evet.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, Türkiye'de kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir farklı hizmet anlayışınız için de umarım uzun yıllar boyunca Gökay Halı'nın ismini duymak dileğiyle. Farklı programlarda görüşmek üzere.
İnşallah.
Hoşçakalın efendim.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.